Herkese merhaba. Bu videomuzda Windows on açılışında uyarı ekranı nasıl oluşturulur? Ya da e, açılışta ya da Windows on girişinde uyarı yazısı nasıl yapılır? Bununla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. E, yapacağımız işlem oldukça basit. İşlemimizi yaptıktan sonra e, bilgisayarın açılışında, ilk açılışında e, ekrandaki gibi bir uyarı yazısı yazdırıyoruz. Siz e, kendi belirlediğiniz herhangi bir yazıyı burada gösterebilirsiniz. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereyim. Bu uyarı yazısını aynı zamanda diğer işletim sistemleri için de yapabilirsiniz. Yani Windows on dışında Windows yedi, Windows sekiz ya da sekiz nokta bir ya da X P için de aynısını yapabilirsiniz. Yöntem tamamen aynı. Ee, başlat tuşu üzerindeyken sağ klikliyorum. Windows on için çalıştır diyorum. Diğer, e, işletim sistemleri içinse başlat tuşunu klikleyip, e, oradan çalıştır diyebilirim. Aynı şey. Çalıştır dedikten sonra açılan ekrana regedit yazıyorum. Gelen ekranda H K Local Makine yazan kısma klikliyorum. Hemen yanındaki ok tuşuna. Panel açılıyor. Buradan Software denilen kısmı klikliyorum. Ardından Microsoft yazan yerin hemen yanındaki ikona klikliyorum. Microsoft'tan sonra aşağıda Windows N T yazan yerin hemen yanındaki ikona klikliyorum. Buradan Current versiyon çıkıyor. Buradan Current versiyonu klikliyorum, yandaki ikonu. Buradan açılan pencereden en aşağıda yine Winlogon yazan yeri klikliyorum. Winlogon. Aslında Windows Logon ekranı anlamına geliyor. Buraya geldiğimizde hemen şu kısmı buluyoruz. Legal Notice Caption yazan ya da Legal Notice Caption yazan yeri buluyorum. Buranın üstünü çift klikliyorum. Buradan ben uyarı yazmıştım öncesinde. Siz dilediğinizi yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra tamam diyorsunuz. Ardından onun hemen altına metninizi yazıyorsunuz. Yani işte merhaba, ben mesela örnek olarak hoş geldiniz. Yaptığınız bütün işlemler, işlemlerde sorumluluk size aittir. Mesela kim? Mazot kaçakçısı diyorum.
Yazdım. Tamam diyorum. Bunu yaptıktan sonra e, metnimizi girdikten sonra kapatıyoruz. Şimdi test edelim. Oldu mu olmadı mı diye. Oturumumu kapatıyorum. Evet, Windows onda açılış ekranı böyle. Klikliyorum. Evet, uyarı ekranım geldi. Uyarı, merhaba, hoş geldiniz. Yaptığınız bütün işlemler sorumluluk size aittir. Mazot karısı şeklinde yaptınız. Tamam dedikten sonra normal açılış kısmımız geliyor. Ee, Windows onda e, açılış ekranına uyarı yazdırma bu şekilde. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.